İçeridesin ya oğlum Miran.
Değilim.
Shift lock yok mu oyunda?
Bardak yok mu evinde hayvan evladı?
Ben bir
Hadi lan oradan şuraya.
Yiğit Tefe kaka yapmaya gitti ya, onu bekleyeceğiz şimdi.
Tamam biz direkt ya.
Girsek mi?
Bilmem, yapsak mı?
Oo kanka, dostum satan etek giysin.
Satabilen dostunu etek giysin.
Önce böyle değil mi?
Eteksiz. Kul olma. Eteksiz.
Giriyoruz mu?
Konuş dedim mi lan sana?
Bekliyoruz mu, giriyoruz mu?
Ben Efe'yi çaldıracağım şimdi.
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya. Allah.
Erkek adam yapacağım bana, rahat ol bebeğim.
Yaptıracağız tırnakların.
Zaten Utku'yu kandırdı. Guğuna gidiyorum diye bir saat gelmedi.
Bu arada merdivenin üstüne çıkınca gardiyanlar sıkıyor. Sakın çıkma.
Efe bu arada Roblox'a da adı Ciri koymuş.
Ha Ciri Efe mi lan? Hani Skibidi Rizgo'da arıyorum. Değişmişsin.
Rizgot.
Nasıl değişmiş?
Değişmiş.
Değişmiş.
Nasıl değişmiş?
Oyunda shift
Bu arkada çalan şarkı çok güzel bu arada.
Yaz işte.
Nerede?
Guys, I played these games before.
Hepsi aynı.
Don't move, this game is real guys.
Bu meme 2020'de öldü kardeşim. Sadece meme.
Red light. Voice chat olan var mı aranızda?
Nigga light.
<laughs> Vuruldu lan.
Oha.
2 gün önce öğrendim tek adı. Benden o da.
I hunt the nigga.
Gel gel gelin poza, gelin poza. İki tane emo, bir tane cat girl gel. Kerem.
Kanka bu arada Pekkat aşırı cringe. Yani niye yaptınız?
Heh.
Ya sus artık, sus.
Sibo.
Oh.
Sibo. You be hesap.
Çaldılar çocukluğumu habersiz.
Kaç büyük devirdi dünya, kaç acı içinde kaç dert, kaçıncı rüya ve kaçıncı saften sen kaç, ben ölüyorum kasten. Senin de canına bir canavar dokunur, çok güzelsin ama çalamam kokunu. Aşk bir okul sal yardan notunu, öyle safsın ki çalamam kokunu. Seviyorum ateşten küle, günden güne ve güzden.
Verenleri.
Beni de istiyor.
Ben değil sen gör, bize çıkmıyor artık her yön. Ve yağmur kapatıyor ayıplarını, ecelin hicivin bizi sen göm. Bir de sen gör, güneş mi yok bana sen sön. Yine kar kapatıyor tüm kirlerini, ecelin hicivin bizi sen göm. Sırtında bıçak faili yok, aşkın mağlubu galibi yok. Ortada kalp var talibi yok. Çünkü...
İş işten geçiyor gülüm, içim içimden. Sabahıma yaz, kalbim karlı, içim içimden. Artık çıkmaz oldum birkaç gündür işin içinden. Pay ister yüzüm senden, içim içinden. Siyah bir avlunun tam ortası.
I will make you win, my king.
I know you like that, don't you?
Thanks fam.
Who got that good?
I'm the goal.
Who the fucking king?
John nerede ya? John öldü mü?
John nerede John? Aa, kaktüse gelsenize beyler. Kaktüs millete bıçak saplıyor.
Pataklıyordu çocukların tıkanan nefretini. Açık ol taladro, gözlerin hiç dolmamıştı. Kimseye beni sever mi sormamıştım. Zaten beni seven de olmamıştı. Bu yürek çok mu naftalin kokuyor? Tozlu sandığın grup kışında saklı bir kalp. Kapımı çaldı bugün postacı. Farklı bir tat, evleniyoruz. Yazılı elimde katlı bir kart. Açıkça düşüyorum. Anne ne olur kalk. Bu gece üşüyorum çok. Kan akıyor. Bu sevda sırtıma ok, ağırlığını bilemezsin. Acının...
Lan Utku ölmüş.
Beyler öldüm lan.
Görüyorum her şeyimiz bitmiş.
İspanyolca konuşuyor, ne diyor bu adam?
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, no?
O ne lan, lavuk 5 attı.
Lan Gerizekalı Mira.
kanka bu...
Anamı sikim, bazımı sikim, ölümü sikim, dirimi sikim.
Aptal ya, bana.
Kanka taşısana beni.
Nasıl yapıyorsun?
Burası.
Nasıl olunuyor peki?
Alamadın öyle. Aha ben yukarıdayım.
Nerede?
Helal tezahürat.
Kanka tek başımayım. Tek başımayım.
İki kişi aşağıdayız. İki kişi aşağıdayız. Anlamadım.
Yanlış yaptım saniyesinde.
Şu an benim yanlış
Yine yanlış yaptım kanka, ne oluyordur? Treyarch'a bağlamam lazım.
Karşıda
Hangi aşağıdasınız? Oğlum en aşağıda var.
İlk defa yanlış yaptım. Yapma.
Şu an Miran'la Utku'yu izliyorum. Ama Miran ölecek. Miran en önde, Utku en önde. Eyvah.
Valla. Kerem nerede?
As siktir.
Allah kahretsin.
As.
Ah siktir be. Ah. Püh, ağzından küfür mü çıktı? Ay.
Oğlum yanlış yapmayın ya. Ben de yaptım ama.
Aa, Kerem'le Utku aynı takımda, Miran farklı takımda.
Siz benim adım bilmiyor musunuz?
Twitter kullanmadığımı Ananızı avradınızı sikeyim sizin.
Hangi takımda?
Hangi takımda şu anda?
Miran solda, sağda da şey Utku ile Kerem.
Şu an bayağı eşit diyorsunuz aslında, biliyor musun?
Miran önde şu anda.
Şu an bayağı eşitsiniz.
Just never die. Allah belasını versin arkamdaki adamın.
Oo baby.
Oğlum çok sonra ya.
Hadi LeBron.
Çok çekişmeli maç.
Hadi LeBron. Come on LeBron.
Efe kim alır sence?
Allah kahretsin.
Miran'dan takımı alacak, sana söyleyeyim mi?
Come on LeBron please.
Keremler bir anda comeback.
Hayır,
Çocukluğumu habersiz.
Kaç büyük devirdi dünya, kaç acı Kaçıncı rüya ve kaçıncı saften sen kaç.
456 numara taktiği.
Ben ölüyorum kasten, senin de canına bir canavar dokunur. Çok güzelsin ama çalamam kokunu.
LeBron please.
Aşk bir okul, yardan Safsın ki çalamam kokunu.
Hayır. Kardeşim yapamaz.
Seviyorum ateşten küle, günden güne ve güzden güle.
Düşmezsin.
Her gün her gece üssem bile aşk içe vuruyor, gerek yok
Evet, toplara dokunma. Evet, evet, toplara dokunma.
Come on, bro.
bile. Sevda olan
Hayır, yanlış yaptım, hayır. Come on, bro.
Evet, toplara dokunma.
olsun, yitirme inancını.
Bu aşırı işe yaramaz
Olan olsun, yitirme inancını.
Come on bro, hayır. 3 kişi aynı anda yanlış yaptı arkamdan.
Ki zaten fani bir kiracı.
Evet, evet, toplara dokunma. Evet.
Belanı versin Bacon.
Evet, toplara dokunma. Evet.
Ne oldu lan Yiğit Efe?
Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu amına koyayım?
Ne oldu lan Yiğit Efe?
Efe? Efe ne oldu lan?
Ha? İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var amına koyayım.
456 taktiği, 456 taktiği.
Kanka 90'a 10'dan kaybettiler amına koyayım. Ya da daha fazla.
Bekleyin, baba geldi.
Kanka ben en öndeydim. Düşüyordum ben az kalsın.
Bacon'ı var ya.
Birader ben anlıyorum camlardan çekilin.
Aleykümselam Burcu kardeşim, hoş geldin. Dasan türban takıyorsun, çık yayından. Burcu türban çıkıyorsun, çık yayından, yoksa türban takıyorsun Burcu, çık yayından, yoksa söverim. 3 saniyen var.
Bu arada şey.
Koş, koş Kerem, koş.
Camların hepsi true.
Oğlum niye bu kadar az kişi öldü?
Biz çünkü proyuz. Uzaktan biri gelmemiş.
Ben denesem Şuraya atlayıp Miranda
Sigma edit bekliyor.
Bence camların hepsi doğru bunda. 222 olabilir mi o kız?
Taşır bir insanın bir insana duyduğu şu aşka bakın. Sanki bir halkın tüm özgürlük umutları.
Olabilir. Beni bırak, bebeğimi al. Be.
Anlatırken seni birden bozulur diksiyonum. Gittiğin o günden beri kabuslarım bitmiyordur. Ahlaksız bir kargaşa ortasında kayboluruz. Sonra biter tüm filmler, sen gidersin ay tutulur. Belki bir derde bir deva bulunur, ardından serinler damarlar. Ezilir yalanlar, utanmayacak aynalar ve kalanlar bir daha asla acı çekmeyecek, hatta gülümseyecek dudaklar. Gel gelelim bana hasret çöker birden bir de rezaletin tırmandığı yokuşlardan umutlar yuvarla. Vücudumda büyük izler taşıyorken gözlerimde erozyon var, betimleyen hiçbir cümlem güzel olmaz. Ölümden hüzün olmak, bir yudumla sarhoş olmak kadar imkansızdır artık şimdi tekrar aşık olmak. Acına bağışıklık kazanmak, giderek azalmak, tükenmek, yok olmak, boğulmak, ancak bu son olacak. Bana bilmediğim bir şey anlat. Yorgun düştüm en başından anlat. Yeter bu kaçıncı imtihan, bak yangının tam ortasında yakınmadan yanmaktan bıkmak. Tüm şarkılar ahmak, gözlerinin ertesinde doğru yoldan sapmak. İnancımı bir kenara
Oo! Kaç?
Ne oldu lan orada? Kerem öldü mü yoksa?
Evet, öldü.
Hayır patron.
bırakmak ve sonrasında her cümlene tapmak, cennetinde yanmak. Bu ne cüretler şimdi sadakatin şeytanı. Bu kadar da olmaz diyor anne kardeş arkadaşım. Kontrolünü kaybettiğim duygular başkalaşır. Bir insanın bir insana duyduğu şu aşka bakın. Sanki bir halkın tüm özgürlük umutları başka bir baharda tekrar filizlenir ve arda kalır.
Patlar cam dünya, göğe şarkılar saplanır, şiirler kanar dört yanımda, kurtulacağız yardım alıp. Olmadığının farkındayım, her dakika aklımdasın. Tabutlar kaldırılır ve çocuklar kandırılır. Yaralar sardırılır, bir yenisi eklenir, sabahında acısı tattırılır. Herkes mi onu andırır? Güzel bir masal anlat bir bayram günü mesela. Birbirine girmiş saç sakal, üstüm başım paramparça. Gözlerim boş bakar, bir şarkı başlar en sondan. Saptanan tüm ihanetler arkamızdan el sallar. Bana bilmediğim bir şey anlat. Yorgun düştüm, en başından anlat. Yeter, bu kaçıncı imtihan, bak yangının tam ortasında yakınmadan yanmaktan bıkmak. Tüm şarkılar ahmak, gözlerinin ertesinde doğru yoldan sapmak. İnancımı bir kenara bırakmak ve sonrasında her cümlene tapmak. Cennetinde yanmak.